Bayanlar ve baylar, Türkçe Yama Kralı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber operatör oyununun Türkçe yaması nasıl yapılır onu göstereceğim. Ondan öncesinde kanalımızda 150'den fazla yama mevcut. İstediğiniz bir oyun varsa buyurun gelin, ücretsiz ve güncel bir şekilde yararlanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Katılarak bizlere destek olabilirsiniz ama abone olarak daha da fazla destek olabilirsiniz. Arkadaşlar hedef abonemiz 10.000 ama biz daha 5.000'e bile gelemedik. Ne kadar fazla abone o kadar fazla yama demektir. Bilginiz olsun diyelim ve geçelim yamamıza. Arkadaşlar aşağıdaki linke tıkladığınız zaman karşınıza bu şekilde bir ekran gelecek. Bu ekran bizim reklam kazanç ekranımızdır. Devam kısmına bastığınız zaman sizi buraya aktarır. Burada bir müddet beklerseniz ben bir kazanç elde etmiş oluyorum. Yani tıklama kazanıyorum. Bundan da kazanç elde ediyorum. Ama açılır açılmaz kapatırsanız ben kazancı alamıyorum. Bilginiz olsun. Burası da bizim internet sitemiz. İndir kısmına bastığınız zaman arkadaşlar sizi direkt Yandex Disk'e aktarır. Tümünü indirdiğiniz zaman şurada bir inme işareti çıkacak. Şu klasör işaretine bastığınız zaman sizi indirilenler bölümüne aktaracak arkadaşlar. Ters basıp klasörü ayıkla derseniz arkadaşlar klasör şeklinde buraya verir. Ve içerisine girdiğiniz zaman size böyle bir dosya karşılayacak. Arkadaşlar sistemden de aldıysanız oyunu şu şekilde göstereyim. Ters basarak yönet diyorsunuz ve yerel dosyasına göz at dediğiniz zaman sizi dosya konumuna götürür. Diyelim ki sen oyunu diyelim ki yarın bir gün oyun Game Pass'e geldi. Ters basıyorsun, yönet diyorsun, dosyalar diyorsun, göz at diyorsun, seni indirim yani yüklemiş olduğun yere aktarıyor arkadaşlar. Epic Games'ten biliyorsunuz ki bu oyun bir ara bir ücretsizdi. Ben de o zaman almıştım. Ters basıyorsun, yönet diyorsun ve şuradaki yükleme bölümündeki klasör işaretine bastığın zaman seni direkt dosya konumu olarak aktarır arkadaşlar. Dosya konumuna uçarsınız hemen. Hiç uğraşmamış olursunuz. Şimdi bu dosyayı buradaki bir dosyanın içerisine atacağız. Büyük ihtimalle bunun içerisine. İçerisine girdiğiniz zaman şöyle bir bakacaksın abi. Baktık burada gördüğünüz gibi. Bunu içerisine bırakıyorsun ve değiştir diyorsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun şu an yaması oldu. Ve hemen oyunumuzu açalım. İçeriğine bakalım. Türkçe oldum. Ben ana menüsüne kadar girdim. Türkçeydi. Beraber şimdi ayrıntılı oyun içerisine girip bakacağız. Bu oyunun Türkçe olması güzel bir şey. Evet, Sinirclaw'a teşekkür ederiz. Sinirclaw internet sitesine girerek oradan da yararlanabilirsiniz. 1500 tane oyunu var. Bilginiz olsun. Yani 1500 tane oyunu yamalamışlar. Ayarlar kısmında ben altyazı arıyorum. Biliyorsunuz ki bu bende bir alışkanlık. Müzik kısmını hemen kapatalım ki yani şey olmasın. Tamam. Türkçe oldu yazıyor. Güzel. Uygula. Güzel. Tamam. Kapat abi. Yeni oyun diyelim. Ve oyunun içerisinden bakalım Türkçemiz var mı yok mu? Biyom tesisi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buralar hep Türkçe. ABD'de bir yerlerde 1992.
You will answer my questions as usual.
Sorunları her zamanki gibi cevaplayacaksın.
One for yes, two for no.
Evet için 1, hayır için 2.
Do you understand?
Anlıyor musun? 1. Güzel.
Do you believe in extraterrestrial life?
Dünya dışı yaşamaya inanıyor musun? 2 kere bas. Aferin.
Are you currently restrained?
Şu anda bağlı mısın? Hayır. Evet, bağlıymış.
Are you married?
Evli misin? Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunumuz Türkçe oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Do you work in law enforcement?
Bay bay.